İlk önce büyük resimde otuz beşe elli boyunda bir mukavvanın küp açılımını çizip onu kestim. Katlama yerlerinden kıvırdım ve bunları yapıştırınca bir küp oldu. Sonra ayrı mukavvadan kare kestim ve mukavvadan biraz daha ince şekil alabilen bir şey, şu şekilde iki tane pencere yapıştırdım. Aynısından bununla e, kapı da yaptım. Sonra e, bir tane mukavvayı kıvırıp çatıyı yaptım. Şu boşlukları da sonra onlara uygun kesip tamamladım ve kahverengiye boyadım. E, sonra zemini kestim ve evi yapıştırdım. Fon kartonlarından ağaçların gövdesini kesip kıvırıp yapıştırdım. Üstlerinde şeklini çizip yapıştırdım. Şu büyüklerin düzgün durması için de arkasına mukavva koydum. Ee, sonra etrafına şu şekilde fon, mukavvadan şerit kesip yapıştırdım. Şöyle de kapı yaptım. Sonra da misketlerle depreme dayanıklı hale getirdim.